Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Şurada görüyorsunuz ki yeni kartlarımız oldu. Galatasaray kartları. Arkadaşlar bakın ben nasıl diyeyim, takipçilerimden Fenerli, Beşiktaşlı, işte bilmem neli kişiler de yani hiç mesela böyle sevmemezlik asla yapmam. Benim takipçilerim candır. İlk olarak makyajdan mı başlayalım? Aa, çok özür dilerim. Çok çok çok. Nereye gidiyoruz? Yemek yemeye gidiyoruz. Kanat yemeye gideceğiz ve bugün sizlerle beraber hazırlanacağım. Biraz odam sıcak. Hemen arkadaşlar kapıyı açmam lazım çünkü çok sıcak. Of. Arkadaşlar çok sıcaktı. Ondan biraz açmak zorunda kaldım. Biraz serinlik gelsin. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Ekim ayındayız. Onun için böyle biraz yapmak istiyorum. Tabii ki de çok küçükken <laughs> yaptım ben bu aynayı ama hiç sevmiyorum şu kısımlarını. Ama arkadaşlar ASMR videosu geçti. Bu kısım tabii ki de gelecek. İnşallah. Bir şeye bakmam lazım da. Arkadaşlar özel anlarım bu. Hemen onun için bir fırça alalım. Bunu mu alsam? Bunu almayacağım. Arkadaşlar sünger kullanmam lazım. Bugün bu süngerimi kullanacağım. Anne, parlatıcı verir misin? <laughs> Biraz parlatıcı. Ha, anladın mı? Ben o dudak parlatıcısı demedim. Diğeri var ya, alnın üzerine yapacağım. Arkadaşlar en sevdiğim renk burada mor. Ha evet. Bunu kullanacağım. Bu en sevdiğim renk. Bunu hiç kullanmayacağım. En sevmediğim renkten başlıyoruz. Biraz hafif yapacağım ben. Öyle çok belirtsin istemem. Çok tatlı. Niye aynaya gösteriyorsa. Ben baktım daha doğrusu. Aynadan gözüküyor. Arkadaşlar çok güzel. İyi ki bu rengi kullanmışım. Anne şunun rengine bak.
Çok tatlı görünüyor rengi. Evet, bu demek ki anlık için. Anlık da diyemem buna. Öyle büyük anlıklardan değil. Hem ben bunu ruj olarak da <laughs> kullanıyorum bazenleri. Çok iyi oluyor. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Şimdi bu bitti. Çok tatlı. Şimdi <clears throat> parlatıcımız için de sarıyı kullanmak <laughs> istiyorum. ASMR. Ses gelmiyor. Neyse. Her yerim toz oldu. Bari böyle göstereyim. <clears throat> Ay sesim gitti. Biraz fazla sürdüm. Hatta böyle yapmayacağım. Aynası biraz temiz değil. Aynısını silelim. Şimdi yanağıma geçirebilirim. Ay, aynasını diyorum. Şöyle. Arkasıyla da emiyoruz. Kremimizi emiyoruz. Kremle anlığımızı. Anlıkta değil, parlatıcımızı emiyoruz. Parlaması gereken yerlerimize sürelim. Evet, şimdi arkadaşlar bu neydi? Fondöten değil bu. Parlatıcımızı emdik. ASMR'imiz burada bitti. <laughs> Şimdi minicik şöyle şu kremden süreceğim. Arkadaşlar gratisten aldım, reklam değil. Of, çok güzel kokuyor. <laughs> Baba, anne. Arkadaşlar ASMR. Annemde istediğim bir şey vardı ama o yokmuş. Çok tatlı. Ya ben bunu nasıl kıyacağım? Neyse, batırdım. Birazcık kullanacağım. Çok güzel görünüyorum. Zaten şu kadar kullanacağım. Siz de benim yaptığım bu taktikleri kız takipçim varsa böyle kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bunu niye kullanıyorum? Daha detaylı yaptım. Burası çok güzel. Daha detaylı yapıyorum çünkü Böyle daha açıklayıcı geliyor size diye düşünüyorum. Arkadaşlar siz de böyle benim gibi makyajlar yapmak istiyorsanız özellikle kız takipçilerime söylüyorum. Benim yaptığım taktiği kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yeni ruj açıyoruz. Ben de bundan bir tane vardı. Diğer annemin açmaya çalışıyorum. Of, çok zor açılıyor. Evet, hiç açılamaz. Ondan sohbet edelim. Edelim. Açıyorum. Açıyorum. ASMR. Evet. Hazır mısınız? Arkadaşlar açılmıyor. O kadar sert yapmışlar ki. Evet, açıyorum. İnşallah. Oh, sonunda. Son bir yer kaldı. Ben bunu nasıl açacağım? Evet, açıyorum. Çok güzel, heyecanlı. Bu cırt cırt. <laughs> Görüyordum az daha. Evet, bir tanesi annemindi. Ben ona hediye ettim. Şu yenisi, bu benim. Burası biraz çatlak olan da annemin. Bu benimkinin rengi şöyle. Şöyle. Annem, pardon, bu benim, yo pardon, evet bu anneminki. Ne kokluyorum, kokusundan anlaşılıyor. Her rengin bir kokusu var. Mesela bu birazcık daha koyu. Bunun kokusu var. Ben bunların ikisi vardı. Yeni böyle bir renk aldım. Şununla çok uyumlu bir renk. Hatta aynı bir tık daha. Aynı, nasıl aynı? Aynı resmen. Şöyle fotoğrafını çekeceğim. Çok güzelmiş. Hemen şöyle markasını çekeceğim ama arkadaşlar bu reklam değil. Evet, şimdi süreceğim dudağıma ama dudak kalemimiz lazım. Ama dudak kalemi de bende yok. Maalesef. Sürüyorum.
Böyle ya. Sanki dudak rengim gibi yapıyorum. Arkadaşlar kamerada, yani telefonda öyle gözüküyor ama normalde sanki dudak rengimmiş gibi oluyor. Ve bu beni çok mutlu ediyor böyle kalması. Şimdi kaşlarımı ve kirpiklerimi düzelteceğim. Her videoda yapıyor muyum bilmiyorum. Bu şekil oldum. Görebiliyor musunuz? Ben kendimi görüyorum. Evet arkadaşlar, buraya baktığımda ayna var. Diğer yere baktığımda yine ayna var. Şimdi artık saçımı yapmak istiyorum. Çok heyecanlıyım. ASMR. Arkadaşlar bir de kokumuzu sıkacağım. Saç parfüm kokusu. ASMR. Arkadaşlar böyle yaparsam demek ASMR diye düşünün siz. Arkadaşlar şimdi 2 dakika bir yere gitmemiz lazım. Ve o çantayı kullanacağım bugün. Arkadaşlar hazır mısınız? Lavabolu çantamı kullanacağım bugün. Çok güzel. Arkadaşlar bunu da size mutfakta göstermem lazım. Çünkü başka gösterecek bir yer maalesef yok. Almam lazım. Göstereceğim.
Ha. Tam çekiyordum. Korna sesi geldi. Bir de bu. Hemen bir de şöyle bir fotomu çekeyim. Evet, böyle bunu takıyorum. Lavabolarımın görmesi lazım. Şöyle. İçine hiçbir şey koymayacağım. Telefonumu koyacağım. Bir de sakız alayım hemen. Anne. Anne. Bir gelsene. Arkadaşlar şimdi annem akıllı saatimi takacak. Arkadaşlar annemle ikimiz size bir şey göstereceğiz. Anne akıllı saatini göster. Aynen. Şimdi arkadaşlar tam yemeğimiz bittikten sonra bunu deniyorum. İnşallah unutmam. Anne çantanı attım bak şu gözüne. Bak anne.
Tamam.
Falım sakızımızı aldım. Falımı okumayacağım. Tutar mısın anne 2 dakika şunu? Kombinimi göstereceğim. Bu şekil. Görüşürüz.